<laughs>
<laughs>
Hala
Araba gidiyor, araba gidiyor, araba gidiyor.
Watch out!
Tepe araba gidiyor. Dur şu an patlatırız.
Ben de durdum.
Minibüs. Yo McLaren lan.
Ben de patlamadım. Kanka bu
Aşağı indi.
Watch out!
tepe boş gibi beyler. O tarafa doğru gitseniz hızlıdan.
Oraya mı?
Hemen yapışıyorum oraya.
Boş gibi oraya yüksele kanka.
Yapıştı bura.
<clears throat>
Ben görmüyorum hala bir şey. Çıkın.
Oğlum sakin kanki.
Ha?
Ya ne oluyor bu arabaya? Emir üstünden uçtu ama.
Kanka sol eve bakalım.
Ben magandayım ya.
Sol ev doluysa kiliseye bir iki kişi geçsin beyler.
Emir burayı da kimse kurtarmıyor.
Lan nereye?
Üstümüze yükselirse geliyorum.
Çıktım buraya.
Oğlum arkadan mermi yiyorum lan. Ananı sikeyim. 3 kişi sıktı kanka.
Dolu dolu beyler.
Tekerim yok.
Lan dolu.
Ben yarrağı yedim.
Oğlum vuralım mı?
Kanka HS'si var.
Emir gelsene.
Evle split beyler.
Oğlum ben çok açık kaldım.
Tamam Burak gel.
Geldim geldim yanındayım.
Oradan girin.
Siz oynayın bir, ben yokum bu arada.
Oğlum arkadan tekerimi alıyor bir abi.
Kaçtı mı bu yoksa?
Bilmiyorum. Ne yapmış?
Kanka kaçmış sanki bir tık.
Ha,
Burada bir yerde yalnız.
Yol orada lan. Helal olsun.
durun.
Sağ arkadan yemeyin ha.
Bırakma eve baskın ediyorsunuz.
Vurabiliriz.
Kanka bakacağım ben bir kempe.
Marked a location.
Arabasını görüyor musun şu Lotus'unu?
Tamam.
Sol üstte ben çıkacağım.
Tamam beyler orada oynaya kesin olduğumuz yerde orada. Orada oynarlar.
Size mi sıkıyor bunlar? Oğlum yoldan
Donas bize ya.
Araba geldi
araba geçti beyler.
Watch out!
yoldan beyler.
Geçsin kanka şurada.
Emir o tarafta oyna kanka sen arkayı sağlam bana.
Emir ölmez orada.
Kanka bayılırım. Yok yok.
Canı az mı lan, bomba atayım.
Bilmiyorum ki ya. Yok yok.
Bunlar fight diye bomba attı.
Şuradan.
Bir kaldı sanırım bakın. Bakın vurdu.
Alan iyi.
Kanka tutalım bunları, tepede her türlü oynarız diğer alan.
Ama benim yerim çok kötü ya.
Benim de kötü arkamda da.
Watch out!
Emir bu yolda oynayamıyor mu? Kemp mi görüyor?
Watch
Kanka
Emir yola araba geldi.
out!
Bagger yükseldi lan.
şeye göre. Şuna göre.
Marked a location.
Ne yapalım?
Bagi var, bagi var, bagi. Bu adamın teker de gitmiyor lan.
Biri bana geldi.
Benim
Watch out!
Burada.
buradalar dolaşıyor.
Bende de var ha, dikkat edin benim yanımda.
Senin nerende Emir?
Kanka şu sağ
Emir açık alan. Emir Nako Emir.
O değil o değil. Ha sen kanka. Uzağa bakacağım.
Uzağa hesabı attım kanka.
Nice man. Uzak hala burada da arabası bug'da.
Kanka McLaren sağlamsa gelsenize buggy alın bu çocuğun.
Üstüme dikkat, üstüme dikkat. Üstüm sıkıyor.
Görkem.
Ney?
Görkem'in vurduğu çocuğun buggy'sini alsanıza.
Kanka o buggy'yi harbi alsanıza beyler.
Buggy sağlam mı Görkem?
Hangi bagi la? Nerede?
Reg fightlıyor, hala fightlıyor.
Kanka o zaman çekiyorum.
Önümde.
Kanka önümüzü alacağız kanka.
Oğlum Reg'in buraya yükselsek var ya. Gerçi son adam bitirdim.
Görkem nakeme sakın.
Buggy alın Reg'in oraya yükselin ya.
Kanka bekle, alan dışlar zaten. Alan dışlar zaten Görkem.
Reg ta burada ya. Bu benim farklı takım benim. O arabayı al. Beyler 556 alsanıza.
Kampotla bomba var. Beyler şu tepeden de adam iniyor.
30 tane var.
Hayır gitmesinize gitmesinize beyler. Bu yoldan dümdüz buggy'ler geliyor.
Kanka al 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 direkt kanka.
Tepeye buggy çıktı.
Buggy şuradan gelecek, aşağıdan gelecek, aşağıdan gelecek. Yo yoldan geliyor dümdüz.
Beyler üstüme araba sürdü.
Aşağıda fight var la.
Oğlum GSM neyle atıyor lan?
Üstüme araba, üstüme dikkat Emir.
Şuraya bakın, şuraya bakın, şuraya bakın.
Emir duy beni oğlum.
Tamam.
Durmadı. Durursa söyleyeceğim.
Bagiler girdi macera hangarına.
Emir durdu, sana sıkabilir abi.
Kanka ben salıyorum. Fehmi sen de dikkat et kanka.
Burayı ben de çekeyim. Macera işi de oldu, sıkıntıdayım ben.
Kanka bana doğru gelin beyler. Buradan kuralım bu saatten sonra oyunu.
Oğlum bunlar UMP ile işliyor da.
Şu low.
Oğlum bakayım ne oluyor kanka?
Üstüm sıkıyor benim.
Kanka burada TP Sydney diye biri var.
Alan dışı mı? Nice.
Üstü baydım.
Helal oynasak mı ya oraya?
Gel oynayak, gel yüksel gel.
Aslında var ya
Çekler mi?
Basayım burada, basayım
oynanır ha.
Lan evet oğlum.
burada.
Buraya baydıysanız.
Bence de oynayalım kanka.
Reg'in zaten finish'i vardı kanka.
Oynayalım oraya.
Reg'den baydım büyük ihtimal.
Buggy geldi bunu kaldırmaya. Yükseliyorum, tekeri yok bunun.
Yükseliyorum, gel gel.
Yüksel yüksel yüksel.
Yüksel yüksel.
Kulübenin orada şu an ses.
Sollu yükseliyorum ben Emir'le.
Salıyor bu.
Saldı, geç çıkıyor, geç çıkıyor.
Yükseldim yine de.
Kara bu.
Kaçıyorlar kanka kovalıyor.
Paraymış.
Kara.
Solda reg de var ha. Ona dikkat edin.
Aa, alttan sıkan aşağı mı sıkıyor?
Kanka ese body yedi ya.
Oğlum yapma lan.
Şurada kaldı kanka, şurada.
Marked a location.
Sağ tepe gelmiş beyler.
Vuracağım vuracağım.
Onda baydım, onda baydım, onda baydım.
Kanka ben safe'im, ben safe'im, ben safe'im.
Kanka yine karadan baydım lan.
Doğum Biden?
Kanka bak şurada, şurada low'da bak, şurada low'da.
Yo şunu baydım, şunu baydım.
Tamam tamam. Sen önüne geçip vuracağım ben onu.
Tam okey, o arkadaşı o. Bak şurada kanka. Arkadaşı kaldı orada. Arabası yok.
Tamam. Açılacağım.
O çocuğu vururuz birazdan.
Aldım seni.
Bizim geldiğimiz yöne dikkat edin kanka, orada patlayanlar vardı ya.
Emir bir daha mark atsanıza, bir daha mark.
Yeşil tarafından smoke yemeyelim, dikkat edin.
Kanka altında lavda. Altında lavda Görkem. Bekle marka atayım ya. Fehmi'yi kaldıracağım.
Sağ tepeye açayım mı? Sağ tepe ilerledi. Açıyorum sağ
Kanka
Olur olur olur.
tepeye.
şurada.
Bak Görkem şuraya açılırsan direkt vuracak çocuğu direkt.
Kanka şey gelmiş. Kırık yükselmiş beyler. Beyler kırık yükselmiş. Kırık yükselmiş. Dikkat edin.
Okey saldım.
Dikkat edin kanka o tarafa. Kanka o bana sıkabilir şu an.
Oğlum acaba kırık değil de o direkt Kara'nın arkadaşı olabilir mi ya şu? Tam orada çocuk. Orada biri var da.
Kanan arkadaş oğlum o zaten o.
Ha.
Kanka evet evet.
Yo oğlum Bagi'de de var kanka yok.
Yatmış bana bakıyor.
Şurada da var.
Aynı çocuk mu diye soruyorsun ya. Aynı.
Kanka low'da yatıyor, gelin bunu vuralım beyler.
Tamam.
Gel. Yükseliyorum burada önümde.
Kanka yo başka kalmadı başka. Nerede lan?
Lan önümde burada.
Kitleyim, kitleyim, kitleyim.
Burada burada şu an burada.
Bakıyorum Görkem sana.
Geliyorum ben de geliyorum bekle.
Neye çektim neye çektim?
Görkem ESABET var, ESABET var kanka.
Neye çektim?
Mini ile ESABET attım Görkem.
Tamam sakin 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 ol.
Okey oğlum, okey. Okey. Sağına geldi. Kanka burada kit basıyor Görkem. Tam markımda kit basıyor. Bak lan görüyorum kanka.
Görkem bagedeyim haberin olsun.
Markım tam adamın üstünde. Geri kaçtı.
Kanka gel gerek gel.
Nate'den demek yedi, Nate'den demek yedi. Sağına açılıyorum.
Gel
Açılıyorum sağına vuracağım. Nice oğlum.
Ha?
Team 14 bu kara değil.
şuraya bakıyorum. Yo yo arkaya arkadaş arkadaş.
Kara bu oğlum.
Oğlum Team 14 lan.
Sağ tepeye yükseliyorum. Sağ tepe beyler.
Niye çıkıyor ki çocuğa?
Sağ tepeye beyler. Nak yemeyin.
Ananı sikeyim. Nak yedim lan.
Emir iyi misin?
Sevim ben.
Nereye lan kedi?
İyiyim iyiyim iyiyim. Şey, efsane ya. Daha almak istiyor
Fehmim alabiliyor musun?
Aldım ben aldım.
efsane. Alır alır.
Aldım aldım aldım.
Benim araba çok olmadı ya.
Kırıktan araba çıktı. Kırıktan sola mek çıktı beyler.
Kanka kırıktan ne arabası çıktı?
Evet Mac çıktı.
Tek araba bir tane mi çıktı?
Mek çıktı.
Mac çıktı Mac.
Kanka bir tane mi? Ama kırmızı dönmüş.
Nasıl bir bug ya?
O karın sonuncusunu bırak bence.
Beyler kırığı vurmamız lazım. Kırığı vurmamız lazım beyler.
Evet zaten sonuncusu kan karının sonuncusu.
Tamam tamam. O yardı kanka büyük ihtimal
Kırığın
Öldü mü
gitti.
önüne doğru girelim kanka.
lan?
Kanka bir saniye bir saniye bir saniye.
Kırığın önüne doğru girelim.
Öldü öldü.
Karanın zaten 3 finişi var. Yok 3 finish yok mu?
Öldü. Öldü öldü öldü.
Diğeri de kaçtı işte.
Öldü o da. O da öldü. O da öldü öldü öldü. Kırık boş büyük ihtimal.
Emir bagi alsana buradan.
Doldurun kanka kırığı.
Kanka ben bir salaklık yaptım da inşallah düşmem.
Kanka kırık boş boş.
Düşmedim. Kırık dolu mu?
Beyler altında var ya 10 tane smoke var kanka. Altında 10 tane smoke. Altında bir tane kulübe var ya.
Boş boş gel kanka gel. Önüne buna girdim kırığın.
Fehmi sen neyim? Ay Emir'im sen. Ay Yiğit sen neyim? Ananı sik.
Aman.
Soldan bir tane bagi geliyor lan.
Kanka sol akıllı bana sıkıyor. Bak ya bak.
Oğlum sol oynuyor lan Fehmi'ye.
Kanka bu soru yüklememiz lazım.
Geliyorum ben sana geliyorum.
Kanka sola yardıma gidiyorum.
Yüklememiz lazım buraya beyler oynuyorlar.
Geldim geldim.
Yardıma gidiyorum.
Yiğit açı alabilirsin sol tepe Yiğit. Alan dışına.
Kanka solla açıldım.
Nereye oynadı ki?
Sola açıl kanka kırığı aç.
Solla alan dışına açıyorum. Açıldım.
Adam nereye oynadı?
Nereye oynadı çocuk?
Kırığı açıl kanka kırığı. Önlü omuzda bir yere. Göremedim tam.
Kanka bir tık geriye açıldım. Solla buna da.
Şurada galiba.
Kanka
Kanka görmüyorum da.
Tam işaretinde galiba.
arkadaşı şeye gitti. Markama gitti. Karton kulübeye gitti arkadaş.
Beyler burada adam var. Bence burada adam yok. Bunlar döndü.
Kanka şu low'da olabilir bak. Tam işaretim low'da olabilir adam.
Bakıyorum oğlum.
Ona göre.
Kanka geri yükselemiyorum.
Kanka 3 araba var beyler markımda. 3 araba geziyor. Çıkmış olabilir ona göre.
Kanka geri yerime yükseldim.
Yüksel kanka. Yiğit maceradan kill çekersin. Tepede killer vardı kanka adamlar.
Kanka bende benzin yok ya. Diğer alan beni almanız gerekebilir. Oğlum onlar salmış lan Fehmi. Adam bak de geliyor ama.
Evet çıkmış çıkmış.
Oğlum adam değil sandım onu ananı sik.
5 kişi falan sıkıyor şu an.
Veya bu alanın şey kulübede adam olabilir ha.
Sol fight'ta oğlum beyler aslında var ya.
Alt kulübeyi unutmayın, adam olabilir orada. 10 tane smoke var.
Sollu genişletemez miyiz Fehmi?
Kanka alan atsana ona kadar genişletirim.
Bir şey yok ya.
Kanka alanı bekleyelim, en kötü sarıda oynarız harita markında. Oraya doğru.
Kanka sollu oynayacağız. Şu lova falan oynarız.
Kanka bu camp level'da falan da oynarız.
Kanka o mark boş zaten. Bunlar fightlıyor beyler bak.
Evet evet.
Bunlar solla fight'ta, sola yükselebiliriz.
Evet kanka oraya bir baskı kurun beyler, oraya bir baskı kurun.
Kulübelerin alana gerek mi direkt?
Biri bir yanına gelsin beyler, beni dinleyin mi?
Siz burada oynayın. Siz sen burada kal, sen burada kal. Balkonda kalın kanka.
Kanka eve araba geldi. Doldurdu burayı.
Adamlar araba geldi.
Doldurdu beyler. Üstüme. Tek geldi ama.
Hmm. Görüyorum ben sizi, görüyorum, rahat olun.
Bakıyorum. Kanka kulübenin içinde şu an.
Görkem sen orada kal.
Bunun içinde.
Ben bir sağ loba açılacağım kanka. Görkem orada sen kal.
Kanka tek kişi lan, tek kişi bunun içinde. Direkt kapının arkasında çocuk.
Tamam kanka.
Kanka üstümde adam vardır. Bombam da yok. Çıkacağım ben beyler buradan.
Çıktı oradan. Çıktı oradan buna geçti. Çıktı oradan buna geçti.
Ben çıktım Yiğit, bak oğlum ona.
Dur şuraya.
Fehmi sağ kulübede adam olabilir demişti ha. Oğlum.
Canı bir lan, canı bir.
Fehmi sağ kulübeye dikkat et. Aynen. Sağ kulübeye dikkat et.
Tamam tam burayı görmüyor kanka. Sargı basacağım.
Kanka o çıkacak mı? Çıkacak. Ona bakıyorum.
Çıkacak çıkacak.
Bir.
Mirado'su var kanka.
Lova alan da.
Bir buggy çıktı oğlum.
Bagi de çıktı. Çıkmadı bagi daha. Geri
Yo buggy arkadaşı buggy arkadaşı alıyor. Arkadaşını alıyor kanka buggy ile. Arkadaşını aldı çıktı büyük ihtimal ondan.
O Mirado'yu mu aldı evdeki?
Evet evet evet.
Kanka bunlar fightlıyor galiba.
Ev boş şu an, ev boş.
Boşsa gelin yükselerek Fehmi gel oğlum.
fightlıyorlar beyler.
Eve yükselin kanka, ev çıktı.
Şimdi çıktı.
Kanka arkada bir yükseliyor vardı.
Çıkıyor, geliyor, çıkıyor, çıkıyor.
Kanka bomban var mı Fehmi?
Arkası yükseldi.
Adam orada. Var kanka.
Kanka gel yükselerek buraya.
Fightlıyor beyler bunlar.
Kanka 10 13 takip etsene 13. FF ile diğer takım.
Binakta.
FF'ten de nak var, diğer takımdan da nak var.
Kanka bir kişi mutlaka arkada kalsın.
FF bak.
Bir kişi mutlaka arkada kalsın.
Kanka FF'ten nak var. FF efsane takım beyler. Efsane takımı. Efsaneyi doldurak mı?
Arabaya doldu.
Kanka hangarına girebilirsiniz.
Ne çektim ben be?
Oğlum efsane boş. Boş mu efsane?
Evet kanka efsaneden nak yemiştim. FF matkap baymıştı beni az önce. Dolaşacağım bir.
Dolaş bakayım. Kanka ben Mac'imi salıyorum zaten, benzini yok ya. O bir Mac'i almayın.
Kanka boş buraya. Boş boş.
Solda oda var.
Okey kanka.
Nice lan başla.
Sağ kulübeye bakacağım. Sağ kulübe çıkmış mı?
Sağ kulübeyi yakabiliriz ya Yiğit. Kanka bu sağdan çok kill alırız.
Kanka sağ kulübe dolum boş mu? Ona infomuz da yok da.
Kanka Team 3 bak, FF hala fight'te.
Yiğit sağa smoke oğlum, gördüm.
FF Team 3'tü. Sollu koysanıza bir.
Kanka yukarı çıkacağım ya. Sağlı çok smoke'lu adamlar olabilir ya. Burada adam var.
Birini daha vardı lan FF. Çok üstte fightlıyorlar.
Oğlum Emir salaklı biri takılıyor olmasın? Vallahi var ya, içeride salaklı biri pusuyor olabilir abi beyler.
Ben sanmıyorum ya. Bayağı sola çevirdiler oyunu.
Kanka belli mi olur?
5.56 alırım varsa ya.
Kanka ben atarım Görkem, gel attım buraya.
Geliyorum oğlum.
Benim solumda bir araba süreceğim ya.
Dursana kanka.
Kanka şu kulübeyi molly atalım mı Fehmi?
Hala fight'ta kanka.
Ay Yiğit.
Oradan sürmeseydin lan.
Alamayız ama. Nerede 556 Yiğit?
Bunlar koşacak lan Görkem. Smoke falan var.
Solda sür kanka. Şuranın kontrolünü al.
Kanka şey duvarın orada.
Nak var, nak var. Dur dur dur.
Harita markının duvarın orada.
Nak dur.
Harita mark.
Kanka bu çocuk nak yediyse arkası çok uzak.
Kanka yok lan şurada şurada Görkem.
En sola kadar gelebilirsin Fehmi.
Gördün mü harita markları?
En sola kadar gelebilirsin. Beyler FF okula geçmiş team bu arabayı. Aynen.
Okey.
Tamam. Sağ macera da çıkacak.
Kanka şu alan ortasına doğru. Evet. Alan ortasına doğru yaklaşamıyoruz mu?
Dur oğlum. Kanka o sağ sola geçen çocuk vardı, ne oldu?
Kanka o net değil. Ona full bakıyorum da ölmüş olabilir o. Ama full bakacağım ona.
Adam geliyor, adam geliyor, adam geliyor. Adam geliyor.
Lan.
Bak bir yere girdi de.
Nak o nak. Buggy nak.
Nice lan sana.
Bakma bak ya.
Evet.
Tamam.
Kayada buggy beyler.
Aa, nak yedi lan. Arkadaşı nak yedi kanka arkadaşı.
Team 4 mü bir de benim baydım?
Evet Team 4. Team 4'tü sanırım.
Buradan çıkacak kanka.
Çaldı kili beyler. Nervip diye bir takım bunlar.
Siktir git amına koyayım çocuğu.
Kanka bak.
Canları bir lan.
3 kişi.
Ulan kanka onun da canı az lan beyler.
Kanka oraya yükselek beyler.
Şunun lovuna girsenize direkt. Gir gir lovuna gir, lovuna gir.
Gidiyorum ben.
Kanka siz yükselin, ben FF.
Fehmi Molly'e yakar mıyım onları?
Görkem bir tane smoke attım sana kulübeye, ne olur ne olmaz. Yakarsın kanka.
Bir kaldı kanka, o arkası.
Bitti ev. Sağ bitti mi?
FF var değil mi?
Sağ vur.
Hayır bitmedi bura. Bura bitmedi
FF okulda.
Oğlum Fehmi vurdun ya sağa vurmuşsun.
kanka.
Kanka FF bize doğru oyun kuruyor beyler. Ben geri çekiliyorum. Bana doğru oyun kuruyor bak.
Kanka 4 ve 4 kaldık beyler galiba.
Hepsi bana yöneliyor. Hepsi bana yöneliyor.
Tamam.
Hepsi bana geldi. Kovalıyorlar hala.
Okey.
Solu salmasaydınız da beyler sol tepeyi.
Sola doğru çekildim. Sola doğru çekildim.
Kanka hepsi geldi. Hepsi geldi.
Almayacağım solu.
O yüzden saldım. Hepsi geldi.
Okey.
En soldan koşarak çıkacağım kanka tekrar. Beni efsane döndü mü sanıyorlar? En soldan vurdu.
Kanka ben efsaneden ses yapayım Emir. Seni ben sansınlar kanka.
Deniyorum şu anda.
Efsanede bir tane yelek vardı ya.
Olmaz.
Onu almam lazım.
Kanka biri sağında benim bana yakın.
Alan bizde oğlum ya. Sakin. Fehmi zaten bütün alanın şeyinde beyler.
Kanka Emir nak alacağın zaman söyle.
Kanka bana bir yandan destek gerekebilir yani kanka evde durmanın şu an bilmiyorum. Bir şey olursa yeter yani.
Ben yeleği alayım geliyorum.
Tamam tamam.
Fehmi sana geleceğim
Bana gelsin.
Dur sessiz.
oğlum ben.
Kanka sağ altıma doğru dönür müsün Görkem?
Döneceğim döneceğim geliyorum.
Ama çocukları lootlarsın kanka.
Marked a vehicle.
Kanka ben Emir'e yardım olsun
Bomba alayım onlardan, okey.
Burada bir yerde de.
diye burada takılıyorum da bir tık.
Tamam bu da çıkıyor Yiğit. Şu an kalmadı burada. Durdu önümde, ben bunu vuracağım, tamam beni bilmiyor.
Kanka sen bunu vurduğun gibi ben de yükseleceğim
Fehmi bu sumo sen mi attın oğlum?
Kanka da finish almadığın sürece acele etme.
Emir senden.
Ben attım da kanka çocuk buraya bir yer bomba attı ya, yakın yani yine de. Dikkat et.
Emir sıkıyorum, ses yapıyorum kanka.
Emir alan çıkarma kanka, dikkat et ölme.
Hmm.
Fehmi gördüm de marka atamıyorum kanka, zıplıyor şeyde. 120 tarafında. Alan yok, çok değil.
Yakın mı bana çok?
Watch out!
Nice lan.
Nice oğlum sana.
Emir oynayalım mı o taraftan?
Kanka siz baskı kurun, evin skor slovunda var, bomba atıyorum.
Watch out!
Siz de bomba atsanıza.
Kanka yılanlıyorum ben de.
Ben Fehmi'ye geçiyorum.
Benim bomba kadar.
Fehmi bir ön lova oynayak lan.
Kanka hepsi slow'da ya.
Watch out!
Evet okulun onda.
Baydım baydım baydım, iki kaldı iki
Oynadım.
Nice.
kaldı kanka ya.
Bomba atıyorum.
Biden yeri bir daha, Biden yeri bir buggy daha geldi.
Nice.
Bir daha nak.
Son kaldı.
Tamam buggy kaldı.
Nerede kaldı?
Watch
Duvarda.
Duvar duvar duvar.
out!
Ananı sikeyim çıkamadım ya.
Bomba attım beyler, dikkat edin.
Bir tane dedi kanka.
Watch out!
Görkem solda, smoke soluna çık vurursun.
Watch out!
Ne çektim ne çektim?
Kanka şu an burada.
Watch out!
Nakı oturabilir ha beyler. Dikkat edin.
Nice.
Tamam.
Kalma kalma.
Oğlum nasıl yani 20 falan vurdum herhalde body yani buna.